İnsanın ve toplumun bilinç seviyesine göre din değişebilir mi? Orta çağ zamanında verilen fetvalara bakıyorum. Bugün insanı için çok basit geliyor. <clears throat> Din ve iman bir tercih meselesidir. Din ve iman bir tercih meselesidir. Yani iman kulun talebinden sonra Allah'ın onun kalbine ilka ettiği bir nurdur. İman kulun talebinden sonra Allah'ın onun kalbine ilka ettiği bir nur. Yani iki şık var. Bir, kulun talebi var. İki, Allah'ın kabul etmesi var. Sen talep edersin, Allah kabul etmez, iman nasip olmaz. Ama sen talep edersin, Allah da kabul eder, o zaman sen güzel bir mümin olursun. Şimdi orta çağlardaki fetvalar basit geliyor. Doğru olabilir ama bize hiç basit gelmiyor yani. Biz orta çağ dediğiniz en iyi çağ bize göre. Çok ileri çağ, çok yüksek çağ. Erişilmesi mümkün olmayan ilim, kültür, sadakat, ibadet çağı olarak biz biliyoruz onu. Görüş meselesidir yani. Bu meselede kızacak, bağıracak bir mesele yok. Biz deriz ki Allah sana hidayet nasip ede. Yani size hidayet nasip olmamış. Yani bir insan teknolojinin yükselme seviyesine göre din değiştirirse o zaman her 10 senede bir din değişmesi lazım. Benim hayatım içerisinde Türkiye'de telefonu ele alacak olursak bir mahallede bir telefon yoktu. Şehrin 3-5 yerinde ancak ankesörlü telefonlar vardı. O da santralı çeviriyordun. Santrala diyordun ki ben filanca yerden görüşeceğim. Santral sana orayı bağlıyordu. Öyle direkt telefon da yok. Bugün vaziyet nasıl? Şimdi o gün İslamiyet dinini seçmiştik. Bugün Hristiyan olarak, biraz daha ileri gittim bu sefer Mecusi olarak, biraz daha ileri gittim Zerdüşt olarak, biraz daha ileri, bu yanlış bir şey. İnsanın dini vardır ve hükmettiği şeyleri vardır. Bu senin dediğin şeyler insanın hükmettiği şeylerdir. Teknoloji insanın hükmettiği şeydir. Bunun dinle, imanla bir alakası yoktur. Dinli, imanlı insan bu işte muvaffak olur. Çünkü hayatı muntazamdır, aklı selimdir, prensip sahibidir. Onun işleri daha güzel gider yani. Hulasa, Bilinç seviyesine göre din değişmez. Zamana göre din değişmez. Çağlara göre din değişmez. Ama orta çağda verilen fetvalar, fetva değil, dindir yani o gelen din. Basit geliyorsa başka bir dine git yani. Hiçbir zorluğu yok. Hidayet yok demek ki. Yani bizim dinimize göre hidayet yok yani sana. Senin anlayışına göre ne istiyorsan oraya git yani. Ne İslamiyet'ten bir şey eksik olur, ne küfürden bir şey fazla olur. Serbestsin. Çünkü bu öyle bilinç seviyesine göre falan din değişmez. Din en güzel zamanı ilk geldiği zamandır. Sonrakiler yavaş yavaş daha iyi, daha iyi, yani daha iyi istifade etmeye çalışırlar.